Zaro Ağa, Türkiye'nin en uzun yaşayan insanı ve bazı kaynaklara göre dünyanın en uzun yaşayan birkaç kişisinden biri. İddialara göre bin yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz yetmiş yedi yılları arasında doğan Zaro Ağa tam yüz altmış yıl yaşadı. Zaro Ağa'nın ömrünün uzunluğunu anlayabilmek için bazı tarihi olaylardan yararlanmak gerekiyor. Örneğin Atatürk dünyaya geldiğinde Zaro Ağa yüz yedi yaşındaydı. İddialara göre Zaro Ağa on Osmanlı padişahı, yirmi sekiz sadrazam, bir cumhurbaşkanı görmüş. altı savaşa katılmış, on sekiz, on dokuz ve yirminci yüzyıllarda yaşayan Zaro Ağa, Selimiye Kışlası, Dolmabahçe Sarayı gibi tarihi yapıların inşaatlarında çalışmış. Zaro Ağa doğduğunda tahtta birinci Abdülhamit var. Sonra sırayla ikinci Selim, dördüncü Mustafa, ikinci Mahmut, Abdülmecit, Abdülaziz, beşinci Murat, ikinci Abdülhamit, beşinci Mehmet Reşat ve Vahdettin tahta çıkıyor. Ardından Cumhuriyet ilan ediliyor ve Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığına da Zaro Ağa tanıklık ediyor. Yani iki rejim birden görüyor. Bitlisli Şemsi Ağa'nın oğlu olan Zaro Ağa, Zaza Kürdü bir aileye mensup. Çocukluğunu köyünde geçiren Zaro Ağa, on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru İstanbul'a gitmiş ve inşaatlarda çalışmış. Ancak katıldığı Rus-Osmanlı Savaşı'nda bacağı yaralanmış ve bir süre için Bitlis'e geri dönmüş. Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra çeşitli işlerde görev alan Zaro Ağa, hamallık işlerinde çalışmış. Asla pes etmeyen ve iş ayırt etmeyen Zaro Ağa, hammalların şefi sayılan kahya rütbesini de almış. Daha sonra belediye serhademeliğine getirilmişti. Bu durum ölümüne kadar devam etti. Ölümüne yakın yıllardaysa kapıcılık yaptı. yirmi dokuz kez evlendiği bilinen Zaro Ağa'nın beşi kız, sekizi erkek, on üç çocuğu ve yirmi dokuz torunu oldu. O hayattayken bir tanesi hariç hepsi öldü. Zaro Ağa öldüğünde en küçük kızı altmış yaşlarındaydı. Ömrünün son dönemlerine kadar zinde bir vücuda sahip olduğunu, yüz otuzlarındayken artık doksan yaşında olan ve hareket etmekte zorlanan oğluna baktığını Mevlüt Çelebi imzalı Dünyanın En Uzun Yaşayan Adamı Zaro Ağa adlı kitaptan öğreniyoruz. Ömrü boyunca Mustafa Kemal'le iki kez karşılaşan Zaro Ağa'nın kadınlara çok fazla hak verildiğinden yakındığı söyleniyordu. bin dokuz yüz on üç senesinde Osmanlı İmparatorluğu'nun en aktif gazetecilerinden biri olan Abdullah Cevdet, Zaro Ağa ile röportaj yaptı. Röportajda yaşam ve iş öyküsü anlatıldı.
İlk kadın ressamlarımızdan Mihri Müşfik Hanım'ın Sanayi Nefise Mektebi'nde hocalık yaptığı dönemde kız öğrencilerin resim dersinde erkek modellerle çalışması yasaktı. Müşfik Hanım birçok kez yetkililerin kapısını çalıp izni kopardı. Ama Maarif Nazırı Şükrü Bey'in bir şartı vardı. Modellik yapacak erkek yaşlı, kız öğrencilerin ruhuna ve hislerine hitap etmeyecek fiziki özelliklere sahip biri olmalıydı. O günlerde bir asrı çoktan devirmiş, ağzında diş kalmamış Zaro Ağa'dan uygun biri yoktu bu iş için. Ama Zaro Ağa iki üç gün sonra derslere gelmemeye başladı. Mektebe bir daha uğramadı. Okula gitmeyişini yıllar sonra kızlar hep bana bakıyor, gözlerini benden ayıramıyorlar. Üstelik bir çubuk yani kurşun kalem alıyorlar, onu uzatıyorlar diye açıklar. Günden güne yaşlanan Zaro Ağa'nın bu süreçte çok da sağlıklı olduğu dikkat çeker. Tophane'de küçük bir evde yaşayan Zaro Ağa akşam yemeklerini erken saatte yiyor ve sofrasında sadece yoğurt ya da ayranla ekmek oluyordu. Zaro Ağa bu alışkanlıklarından yüz yıl vazgeçmedi. Vaktinin en değerli besinlerinden biri olan fındık, Zaro Ağa'nın uzun yaşam sırrı olarak tanıtıldı. Hamallık yaparken tanıştığı iki Amerikalı yeni bir hayat vaadiyle Zaro Ağa'yı Amerika'ya götürdü. Ancak bu kişilerin amacının farklı olduğu sonradan ortaya çıktı. Ona özel bir kostüm giydirip sirkte dünyanın en yaşlı insanı diye onu teşhir ettiler. Dünya basınının da ilgisini çeken Zaro Ağa, dünyanın en uzun yaşayan insanı olarak nam saldı. bin dokuz yüz yirmi beşte İtalya'yı, bin dokuz yüz otuzda alkol karşıtı bir derneğin daveti üzerine Yunanistan'dan hareket ederek Amerika'yı, bin dokuz yüz otuz birde İngiltere'yi ziyaret etti. Tek parti döneminde Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti marifetiyle bir reklam kampanyası organize edildi. Bu reklamda yaşam süresiyle merak konusu olan Zaro Ağa'dan faydalanıldı. Kim Zaro Ağa gibi Türk üzümü ve fındığı yerse, zeytinyağı ve İzmir inciriyle sindirim sistemini harekete geçirirse, onun gibi bu yaşta sağlıklı olur notu bulunan kartpostallar Macaristan'da dört dile çevrilerek tüm dünyaya dağıtıldı. O artık Amerikan gazetelerinin baş köşesindeydi. Amerika'da binlerce kişi tarafından ziyaret edildi, sözleri büyük panolar halinde duvarlara asıldı. New York'un en yüksek binasına çıkarılıp Amerika'nın refah ve mutluluğu için dua ettirildi. Birbirinden güzel kızlar kucağına oturtulup resimler çekildi. Söyleşilerinde dünyanın en yaşlı adamının dinçliğinin ve biraz da çapkınlığının altı çizildi. Burada bir de kaza geçirdi. Hafızasında kalıcı hasar olsa da vücudu hala sapasağlamdı. Geçirdiği kaza ve yorucu seyahatten sonra zaten oradaki ticari görevi de biten Zaro Ağa, kendisine vaat edilen hiçbir şeyi alamadan İngiltere'ye götürüldü. Elinde avucunda beş kuruş olmadan memlekete döndü. Geldiğinde öğrendi ki eşi Kudret Hanım da vefat etmişti. Yalnız kalan ağa inzivaya çekildi.
Ülke ülke gezdirilen bedeni yorulmuştu. Öyle ki o zamanlar Zaro Ağa ile fotoğraf çektirmek on dolar, öpmek on beş dolardı. Bu koşturmaca onu çok yormuştu. İstanbul'a döndüğünde hastaneye kaldırıldı. Zaro Ağa yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Şişli Etfal Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Yapılan otopside Zaro Ağa'nın oldukça uzun yaşamasına rağmen tüberküloz, kalp büyümesi, beyinde damar tıkanıklığı ve üç böbreklilik gibi sağlık sorunlarına sahip olduğu belirlendi. Şişli Etfal Hastanesi Başhekimi Rıfat Hamdi'nin açıklamasına göre Zaro Ağa ölümünden önce yüz altmış iki yaşında olduğunu söylemişti. Mezarı Eyüp Sultan Kabristanı'nda, Pierre Loti kahvesine çıkan yokuşun ortalarında yolun ikiye ayrıldığı yerde sol tarafta. Hamidi başlıklı mezar taşında Bitlisli Şemsi Ağa oğlu yüz altmış yaşında ölen Zaro Ağa'nın ruhuna Fatiha yazmaktadır. Zaro Ağa'nın gerçek yaşı hakkında birçok tartışma var. Doktorun ölüm belgesine göre Zaro Ağa'nın yaşı yüz elli yedi idi. bin dokuz yüz otuz dokuzda yayınlanan bir araştırma raporuna göre ise Zaro Ağa'nın öldüğünde yaşı yüz elli yedi değil doksan yedi civarındaydı. Son olarak Zaro Ağa'nın yaşamını anlatan bir kitabın olduğunu da ekleyelim. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.